Bir öğrencinin haftanın ilk beş günü çözdüğü soru sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Soru çözmediği gün yoktur. En çok soruyu salı günü çözmüştür. Aşama aşama gidelim arkadaşlar. En çok salı günü çözmüş. Bakalım. Burada salı günü en çok çözmüş. Adana uygun. Burada da en çok salı çözmüş. Burada da en çok salı çözmüş. Burada da en çok salı çözmüş. Buradan herhangi bir işe yarayan bir bilgi olmadı. En az soruyu çarşamba günü çözmüştür. Bakalım arkadaşlar. Burada pazartesi çözmüş en az soruyu. Bu olmadı. A şıkkını eledik. Burada en az soruyu yine bakın. Burada eşitlik var. Yine en az soru çarşamba günü olmadı. Bunu da eledik. Burada en az soruyu çarşamba günü çözmüş. Burada da çarşamba günü çözmüş. Evet. C ve D şıkları arasında kaldık. Şimdi devam ediyoruz. Pazartesi günü çözdüğü soru sayısı cuma günü çözdüğü soru sayısından azdır. Pazartesi cumadan daha az olacak. Bakıyoruz şimdi C ve D'de kalmıştık. Pazartesi cumadan daha az. Pazartesi şöyle cumadan daha az. İkisi de uydu arkadaşlar. Perşembe ve cuma günü çözdüğü toplam soru sayısı salı günü çözdüğü soru sayısından fazladır. Şimdi perşembe ve cumayı öncelikle burada toplayalım. Burada elli, burada doksan, elli, doksan daha yüz kırk. yüz kırk, evet yüz kırk, burada yüz on. Evet, bu toplamları salı gününü geçti arkadaşlar. Bu uygun. Buraya bakıyoruz. Perşembe ve cuma dedik. Ee, yetmiş artı kırk, yüz on burada eşit oldu arkadaşlar. Bu olmadı. Biz daha fazla olmasını istiyoruz. O yüzden cevabımız Cedirne.